Ah. <laughs> Hocam bu sefer <laughs>
<laughs> Kilidi açamadık.
kaldı orada kalacaktık. <laughs>
Yok be. <laughs> Çıktığın anda çıktı.
Ne, ne yapacağımı karıştırdım.
Hayır, çıktığın anda konuşabiliyorsan nedir?
Ah.
Rahatsındır değil mi?
Rahatça var.
Ama toparlama nefesi yap bunu. Yap bakalım toparlama nefesi. Tamam. İyi misin? Çıkar çıkmaz konuşabiliyorsun.
İyi. Çıkar çıkmaz konuşabilirim.
Tamam. Dediklerimin sırasını karıştırdın.
<laughs> Uzun kalınca çıkış uzun sürmüş değil ama olsun.
Çok çok normal. Tamam.
Yine de güzel.
Tamam. Dediklerimin sırası karıştı. Gayet güzel. Tamam.
Eyvallah.
Olsun. Sonuçta yaptın. Nasılsın?
İyiyim.
Kaça indin bu arada?
Bu sefer yine on altı, on altı buçuk.
Kaç, ne kadar sürmüştür?
elli sekiz, bir.
Tamam. Bakalım bilgisayara.
Bakalım. Evet. on altı buçuk. Oo, zaman olarak rekor kırdık.
Bak bakalım.
bir dakika on üç saniye.
Evet.
on dört.
Evet. bir on üç aslında bu bir on dört. Tamam. Şimdi bir metre devre giriyor.
Evet.
Yoksa en ufak elini soktu mu şey yapar. Nasıl bir duygu?
Güzel. Ama zıpkın, zıpkın olunca tabii ki daha öyle kısıtlı hareketler.
Dön dön bana, bana döndüm ha. Kameraya. E, hayatında ilk defa eline zıpkın alıyorsun.
<laughs> Yani
Ya kaç kere kaç atış yaptık? beş, altı atış yapmıştın maksimum. Daha önce kurmayı biliyor muydun? Yok. Yani biliyorsun ya artık. Belli bir agaşon teknikleri uyguladın. Tamam.
sesi duydunuz mu bu arada?
Duydum duydum.
Hadi ya.
Kamerada bile belki duyuluyordur.
Bir balıklar kaçmıştı.
Balık çağırma tekniği. <laughs> Tamam.
Balıklar kaçtı.
Tamam.
Şeydi, tamam. <laughs> Arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Derinlik, <laughs> derinliklerde görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Tamam. Hiçbir sağlık sorunu olmayan herkes de alabilir. Yani bu Ayder Süleymanov değil mi?
Haydi Süleyman.
Yani Süleymanov ve bile dalabiliyorsa sorun yok.
<laughs> Ben dalıyorsam siz dalarsınız.
<laughs> Yok öyle bir şey yok değil mi? Herkes dalar ya. Şey değil. Ki süper derece. on altı metre bir on üç. Yani bir on dört aslında bir on üç. Mükemmel. Gene rahat çıktın. Şimdi hareketleri karıştırdığın için neyi ne zaman yapacağını söyle, karıştı.
Hayır.
Sırası karıştı. Önemli değil de. Gene rahat çıktın. Çıkar çıkmaz konuştun. Bu da senin gerçekten rahat olduğunu gösteriyor. Ama çıkınca konuşacak mıyız? Hayır. Toparlama nefesi yapacaktık değil mi? Ona bile ihtiyaç duymuyordun ya. Bu da senin rahat olduğunu gösteriyor. Sıkıntı yok yani, tamam. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan <laughs> hocam tebrikler.
Görüşmek üzere.